Ayaklarımda sabır çarıkları. Üç zamanı birden dolaşıyorum. Bakışlarım uzak, yorgun gülüşlerle yaşıyorum. Oturmuşum dünyanın bağrına, çekip gözlerimi kanayan yaralardan, tarih yokuşunun dikenlerini temizliyorum ayaklarımdan. Karanlığın elleri midir insanlar? Gecenin saçlarını örüyorlar. Bir buğday tanesinin sevdasına, güneşsiz ve rüzgarsız ölürken çocuklar, tarlalar güneşi kaldırıp kayalara, açlık büyütüyorlar. Ayaklarımda sabır çarıkları. Üç zamanı birden dolaşıyorum. Bir avuç gelecek uğruna her zamanda kana bulaşıyorum. Güneşle yıkanan serçe yüreğimiz nasıl kırar kendi kanatlarını? Bu karanlık günler içinde susmayı bir türlü bilemiyoruz. Çalıp kapıları birer birer, bir fincan aydınlık istiyoruz.